Kahvaltılıkları sıralıyoruz. Menemen. Menemen güzeldir. Yani öf, dendi tüyü arkadaşlar, kusura bakmayın. üç demek istiyorum. Sıradaki. Yani ben bunu kahvaltı olarak saymıyorum. Hiç hoşlanmam. Hiç. dokuz. Hmm, yani pankek severim ama kahvaltısı değil yani, o atıştırmalık olarak tüketmeyi severim. Hmm, domates salatalık. Olur. Menemenin yanında şöyle. Bal kaymak sevmem. Yani bana veren kişiye göre değişebilir ama o anlık. on yılda bir kere falan yerim. on olsun o zaman. Ay keşke bu on olsaydı. Hiç sevmem. Bunun kokusu üf. Onun kokusu buraya gelir de. Bak yutkunamadım yedi. Hayır yine yumurta. Bir numaramı bekliyorum ben. Hadi. Bir numaram peynir, süt ve süt ürünleri. En sevdiğim, en sevdiğim. Bir. Bakalım. Tabii ki iki. Üf. İlk üçüm süper oldu. Aa tost. Aslında evet. Beşte de güzel ya. Aslında tost bir iki de olabilirdi ama olsun. Gayet güzel bir liste oldu. Ay çok beğendim. Ve acıktım sanırım ben. Birazcık acıktım. Yani bu listeleri hazırlamak beni acıktırıyor. Neyse öptüm sizi.